Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ruby. Bugün çok sevdiğim ve aşırı güzel bir mangadan bahsedeceğim. Bu da Akatsuki no Yona. Yakın bir zamanda Türkçesi çıkıyormuş ve benim de çok sevdiğim bir seri olduğu için dedim ki neden Akatsuki no Yona hakkında bir video çekmiyorum? Bu yüzden de şu an bu videoyu çekiyorum. Akatsuki no Yona benim gerçekten çok sevdiğim bir seri. Her karakteri ayrı ayrı harika bence. Ve özellikle ana karakter Yona benim all time favorite karakterlerimden birisi. Önce kısaca konusundan bahsedeyim. Ana karakterimiz Yona, Koka Krallığı'nın tek prensesi ve tahtın varisi. Ve kendisi cidden böyle prensesler gibi dertten uzak, tasasız bir hayat yaşıyor. Yona'nın babası da İmparator İl ve kendisi pek sevilmeyen, barış yanlısı olmasından ve her türlü şiddet ve savaşa karşı çıkmasından dolayı korkak olarak nitelendirilen ve asları tarafından pek sevilmeyen bir kral. Ama Yona bunlardan tamamen habersiz ve uzak bir şekilde yaşarken bir gün en yakınlarından biri olan ve aynı zamanda sevdiği adam da olan Suwon tarafından babasının öldürüldüğünü görüyor. Buna şahit olduğu için Suwon tam onu da öldürecekken hem koruması hem de çocukluk arkadaşı olan Hak onu kurtarıp beraber saraydan kaçıyorlar. Hak ve Yona hem Suwon'dan kaçmaya çalışıyor, onun adamlarından kaçmaya çalışıyor, hem de gizlenip hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ve bu sırada bir rahiple denk geliyorlar. Bu rahip Iksu aynı zamanda bir kahin ve bir kehanette bulunuyor Yona'ya. Diyor ki 4 ejderi bul ve ondan sonra zaten ne yapman gerektiğini bileceksin diyor. Yona ve Hak da bu yüzden 4 ejderi bulmak için krallığı boydan boya gezmeye başlıyorlar ve maceradan maceraya atılıyorlar bu sırada. Bir tık dünya kurgusundan da bahsedeyim. Dünya kurgusu şöyle. Serinin geçtiği yer Koka Krallığı ve bu krallığın merkezinde Gökyüzü kabilesi bulunuyor. Gökyüzü kabilesinin etrafında da diğer 4 kabile olan ateş, toprak, hava ve su kabileleri var. Her kabilenin kendine ait bir şefi ve komutanı bulunmakta. Ve zaten Gökyüzü kabilesinin şefi de krallığın imparatoru oluyor. Bu 5 kabile birleşerek Koka'yı oluşturuyorlar. Koka'nın 4 tane de komşu ülkesi var ve şu an eski gücünü bir tık kaybetmiş olsa da King Il Saltanatı sırasında Koka hala bölgedeki en güçlü ülke diyebiliriz. Serinin dünya kurgusunun içerisinde bayağı Çin kültüründen esintiler var. Zaten eğer animeyi de izlerseniz fark edersiniz. Aşırı fazla Çin kültüründen şarkı ve enstrüman var seride ve bu soundtrackler gerçekten bayağı güzel. Benim mangada en çok sevdiğim şey Yona'nın karakter gelişimiydi seri boyunca. Çünkü serinin başında dünyanın en pick me insanı diyebileceğimiz ve aşırı sığ bir karakter olan Yona öyle bir karakter gelişimi sergiliyor ki ağzınız açık kalıyor yani geldiği noktayı görürseniz. Ve biz bu karakter gelişimini seri boyunca adım adım izliyoruz ve Yona'nın ne kadar geliştiğini, kendine yeni hedefler ve idealler koyup bunları gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yaparak çabalamasını izliyoruz. Ben bu sebeple Yona'yı cidden çok seviyorum. Hele son 30-40 bölümde o kadar öyle bir noktaya geldi ki ve bu halini o kadar çok beğeniyorum ki cidden yani kadına aşığım şu an. Bu yüzden ben Yona'yı cidden çok seviyorum. Serinin bir diğer önemli karakteri de Hak ve Hak gerçekten sevilesi bir karakter. Hem aşırı güçlü hem de Yona'ya verdiği değer ve gösterdiği sadıklık açısından ben Hak'ı cidden çok seviyorum. Yona ile aralarındaki ilişki cidden serinin başından itibaren çok güzeldi. Ve bu ilişki seri ilerledikçe daha da çok gelişiyor. Ve cidden şu an birbirlerine verdikleri değer olsun, iletişimleri olsun cidden okumayı aşırı zevkli kılıyor bence seriyi. Ayrıca Hak başlangıçta Yona'nın hayatta kalmasını sağlayan yegane kişi ve aynı zamanda Yona'nın bu kadar gelişmesine sebep olan kişi de Hak'ın ta kendisi. Çünkü Hak ona hem savaşmayı, hayatta kalmayı, yay ve kılıç kullanmayı, dövüşmeyi öğreten kişi olmasının yanı sıra onu bu Suwon'un ihanetini gördükten sonra düştüğü mental boşluktan da çıkaran en büyük etkendi bence. Yani bu yüzden Hak için Yona'nın gelişiminde bir kilit taşı olduğunu söyleyebiliriz. Yona ve Hak bu yolculuk boyunca bir sürü yoldaş ediniyor. Zaten bunlar 4 ejder ve Yon denilen bir karakter. Ve bu karakterlerin hepsi de ayrı ayrı cidden harika karakterler. Hepsinin gerek backstory'si olsun gerek kişilikleri olsun aşırı güzel anlatılıyor. Ve bu yüzden de siz cidden tüm karakterleri çok seviyorsunuz. Ayrıca karakter dinamikleri çok güzel. Yani çünkü hem karakter diyaloglarını okumak çok zevkli hem de etkileşimlerini görmek falan cidden bayağı sarıyor. Bu yüzden bu da serinin ayrı bir güzel yanı. Ayrıca seri ilerledikçe konu bayağı derinleşiyor. Biz hem krallığın tarihi ve mitolojisi diyebileceğimiz şeylerden bayağı birçok şey öğreniyoruz ve seride daha fazla savaş görmeye başlıyoruz. Bu savaşlarda özellikle stratejik önem bayağı fazla ve ayrıca seri ilerledikçe işin içine politika da giriyor. Hatta öyle birkaç bölüm vardı ki yani benim favori birkaç bölümümden biri. Yona krallığın hem iç hem de dış siyasetinde cidden ya ciddi etki ediyor ya da çok güzel bir şekilde bunları yönetiyordu. Mesela benim cidden aşırı hype'landığım bir sahne. Yona komşu krallıktan gelen elçilerle bir görüşme yapıyor ve bu görüşmede o kadar iyi ortamı yönetip o kadar lafı böyle gediğine oturtuyor ki ben şeydim böyle go girl harikasın falan. Çok güzeldi. Ayrıca Yona'nın Suwon'dan kaçıp saklanarak yaşadığı dönemde Yona babasının sandığı kadar iyi bir kral olmadığını ve krallıkta çok aşırı fazla sefalet olduğunu, halkın çok zorlandığını falan görüyor. Ve bu yüzden de kendine hedef olarak krallığı ve insanlarını korumayı koyuyor. Ve cidden bunu yapmak için o kadar çok fedakarlıkta bulunup o kadar çok kendini bu işe adıyor ki cidden Yona'yı en güzel yapan noktalardan biri bu işe kendini bu kadar adamasıydı. Birçok farklı ark görüyoruz biz Yona'nın krallık için hem de böyle perde arkasından çalıştığı. Ve yani cidden bu arklar aşırı güzel. Benim bu arklardan bir iki tane favorim var. İlki Yona toprak kabilesine gittiği dönemde orada köle ticareti yapıldığını görüyor. Ve bu arkta Yona cidden böyle hem köle ticareti yapanlarla savaşıyor Hem de cidden böyle ideallerini ve amaçlarını fark edip en çok geliştiği ve karakterindeki değişimi en net gördüğümüz arklardan biriydi. Diğer bir favori arkım da The Dark Dragon and the Happy Hungry Bunch. Yani Kara Ejder ve Mutlu Aç Çete. Çünkü bu ark hem aşırı komik hem de karakterler arasında birçok etkileşimin bulunduğu bir ark olmasının yanında Yona'nın krallık için bence yaptığı en güzel ve en büyük katkılardan biri de bu arkta yaptıklarıydı. Şimdi bu arkı anlatayım biraz. Çünkü hem çok güzel, komik hem de aşırı önemli. Bizim tüm işte Yona ve herkes Ateş kabilesine gidiyorlar ve gittiklerinde görüyorlar ki halk cidden aşırı fakir, aşırı fazla vergi alınıyor ve tüm gençler de askere çağrıldığından köylerde tarımla veya ticaretle uğraşacak kimse kalmamış. Bu yüzden de hiçbir şekilde geçinemiyor kalan hem yaşlı hem kadın hem de çocuklar. Ve Yona diyor ki ben burada yaşayan halk için bir şey yapmak istiyorum. Onlara yardım etmek istiyorum. Bu yüzden de şunu yapıyorlar. Bir çete kılığına girip toplanan vergileri kaçırıp geri bu parayı köyleri geliştirmek için, orada yeniden tarımı canlandırmak için kullanıyorlar. Yani aslında bir nevi Robin Hood'luk yapıyorlar baya baya. Ama bu cidden aşırı güzel anlatılıyor. Yani hem anlatılış şekli hem de komedisi falan cidden tam on point. Zaten bir de bu seride bu arkta olanlar, Yona'nın halka bu kadar yardım edip onlarla iç içe olması, bu kadar sevilmesi falan serinin ilerisi için çok ciddi sonuçlar doğuruyor. Yani bu yüzden bu arktaki gelişmeler için çok önemli ve ileride gerçekleşecek birçok olayın temeli diyebiliriz. Yani bence seri bu yüzden her şeyin ortasını çok güzel tutturuyor. Yani her şeyden yeteri kadar var. Hem romantizm, hem komedi, hem savaş, hem strateji, hem politika, tarih, mitoloji, her şey cidden tam ayarında. Bu da seriyi okumayı aşırı zevkli kılıyor. Biz seride yeteri kadar savaş, dövüş görüyoruz. Çünkü zaten ana karakterlerden dördü bildiğiniz ejder gücüne sahip dört insan. Ve Hak da krallığın en güçlü savaşçısı olarak geçen ve lakabı Thunder Beast olan birisi. Suwon mesela bir strateji dahisi. Ve Yona da ilerledikçe hem stratejik hem de politik açılardan kendini çok geliştiriyor. Ve aynı zamanda dövüşmeyi de öğrendiğinden Yona'nın insanı aşırı hype'latan dövüş sahneleri de oluyor seri boyunca. Bu yüzden ben cidden çok seviyorum bu seriyi. Her şey çok güzel, her şey yeteri kadar ve aşırı güzel şekilde işlenmiş. Bayağı güzel. Şimdi böyle birkaç tane spoiler diyebileceğim küçük şeyden bahsedeceğim. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız atlamanız gereken dakikayı yukarı yazarım. Oraya atlayabilirsiniz. Ben bu serideki romantizmi çok seviyorum öncelikle. Yani bence hem Yona hem de Hak'ın ilişkisi ve birbirlerine gösterdikleri değer, iletişim falan çok realist bir biçimde işleniyor. Yani duygularının karşılıklı olarak nasıl geliştiğini görmek, özellikle Yona açısından bu gerçekten çok güzel anlatılıyor. Çünkü Yona yavaş yavaş bir şekilde böyle Hak'a ne kadar değer verdiğini, onu ne kadar sevdiğini fark ediyor. Ve bir noktadan sonra başta çok odun gibi davranıyorlar birbirlerine ama bir noktadan sonra karşılıklı olarak hislerini onayladıktan sonra aralarındaki iletişim o kadar güzel bir noktaya geliyor ki yani çok direkt ve net olup duygularını birbirlerine çok güzel belli ediyorlar. Bayağı güzeldi.
Yani bir bölümde Yona böyle bir olay öncesinde Hak'ı tutup çekip böyle öpüp onu ne kadar sevdiğini falan söylüyor. Yani böyle hiç beklenmedik bir şekilde. Normalde hiç bunu beklemezsiniz Yona'dan. Fakat yani gerektiğinde duygularını çok güzel gösteriyor. Aynı zamanda biz Yona'nın krallığın kurucusu olan Kızıl Ejder Kral Hiryon'un, yani ilk kral Hiryon'un reenkarnasyonu olduğunu görüyoruz. Ve bu nedenle Kızıl Ejder'in koruyucusu olan diğer dört ejderle de aralarında ayrılamaz bir bağ olduğunu öğreniyoruz. Bu yüzden de dört ejder Yona'ya cidden çok değer veriyor. Hatta ikisi Yona'ya karşı romantik diyebileceğimiz hisler besliyor. Ama bu seride bu hislerle ilgili herhangi bir gelişme yaşanmamasını ben çok seviyorum. Çünkü olay reverse harem rotası seçilip pek de hoş olmayacak tercihler yapılabilecek noktaya getirilebilirdi. Ama yazar cidden bunlara hiç girmiyor ve bu yüzden yazarı cidden çok tebrik ediyorum. Onun yerine ejderler ve Yona arasındaki ilişkiyi gerçekten bu bağ olabilecek en güzel şekilde işliyor. Bayağı güzel de bu yüzden. Ayrıca biz seri boyunca tarihi açıdan birçok gizemi görmeye başlıyoruz. Özellikle Kral İl'in ve kardeşi Yuho'nun arasında gelişenler, Yona'nın annesinin kim olduğu ve Kral İl'in yaptıkları gibi şeyleri öğrendikçe Suwon'un motivasyonunu ve onu ihanete iten sebepleri daha iyi anlıyoruz. Ve ben gerçekten bunların bayağı ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kadar seriyi övdüm. Peki seri hakkında sevmediğim hiçbir şey yok mu? Yani tabii ki var. Birkaç tane eleştiri yapacağım bu konuda da. İlki bence seri cidden bazen gereksiz uzatıyor birkaç şeyi. Ve yazar ya da bazı şeyleri çok böyle sakız gibi yapıyor. Ben manganın bir 30-40 bölüm daha kısa olsa pek bir şey kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ama açıkçası seriyi okumayı çok sevdiğimden bu uzunluğu çok da şikayetçi yapmıyor beni. Ama asıl şikayetçi olduğum şey serinin yayınlanmasındaki yavaşlık. Çünkü ben bu seriyi ilk 2015 gibi okumaya başlamıştım galiba. Ve o zamandan beri serinin uzun aralara girdiği de oldu. Ya da yeni bölümlerin 2 haftada bir veya daha uzun aralıklarda çıktığı da oldu. Ve bu cidden beni zaman zaman seriden aşırı uzaklaştıran ve sıkan bir şey olmuştu. Yani sırf bu yüzden birkaç defa seriyi okumaya bayağı ara vermiştim. Ama şu an düzenli olarak yayınlandığı için bence size pek giren çıkan olmayacak. Bu yüzden bunu pek kafanıza takmanıza gerek yok. Ben sadece çok gıcık oluyordum okurken, kendim günceldeyken. Diğer sevmediğim şey de bence Yona Suwon'a çok net bir tavır sergilemiyor. Yani çok böyle bence aşırı <laughs> doğrucu ve mantıkçı bir şekilde yaklaşıyor ki bu iyi bir şey. Ama ben Yona'nın direkt intikam almasını tercih ederdim. Çünkü birazcık aptalım. Bilmiyorum fakat ben Suwon'u hiçbir şekilde affedemiyorum. Zaten Yona da diyor Suwon'u hiçbir şekilde affedemediğini. Ama diyor ki krallığı güzel bir şekilde yönetiyor. Ve çok kendine birçok mantıklı ve gerekçelendirilebilir sebep göstererek Suwon'dan niye intikam almayacağını şimdilik söylüyor. Fakat Ben yani savaşmalarını tercih ederdim. Keşke intikam alsaydı ama işte aslında çok mantıklı bir şey fakat ben böyle düşünüyorum. Niye böyle düşündüğümü bilmiyorum <laughs> ama böyle. Ya bunu da pek sevmiyorum. Keşke Suon'a karşı bir tık daha kötü davransa ama çok iyi kalpli olduğu için kötü davranamıyor Yona. Sevmediğim iki nokta bunlardı. Eleştiri yapmak istediğim. Ki biri çok saçma. Yani diğeri de artık eleştiri sayılmayacak bir şey. Bu yüzden diyebiliriz ki belki serinin kötü noktası yoktur. O yüzden okuyun. Bugün konuşacaklarım bu kadardı. Akatsuki no Yona benim cidden favori mangalarımdan birisi. Ya onlarca kez okumuşumdur seriyi baştan sona. O kadar çok okudum ki bazen animeyi izliyorum böyle 24 mü 25 bölümüne ve sonra diyorum ki animesi buraya kadar mıydı? Çünkü o kadar çok okumuşum ki artık manga kafamda canlanıyor. O kadar çok seviyorum bu seriyi. Bu yüzden ben kesinlikle tavsiye ederim okumanızı. Bayağı güzel ve çok da akıcı, sarıyor her şeyi. Hem de Türkçe'ye de çıkacakmış. Bence bu şansı kesinlikle kaçırmayın ve seriyi okuyun. Çok güzel. Bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.